Şu aha.
Allah nereye gitti lan adam?
Ama niye ulti atıyorsun onu?
Irmağa gitti.
Warwick oynuyor mu?
Ben bir şeyler yapıyorum.
Sen gelirsen oyna.
Aa iki ve iki, iki ve iki. Kazandım ben. Dur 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 vurma. Oha. iki ve iki attık, Soner'le Soner'le takıldık içeride.
Ben de trolledim ya flash'ı. Yanlış attık. Sen de mi öldün abi?
Oğlum bu canlı kim lan?
Bekledim, bekledim.
Abi o adamın klikler ne öyle?
Üf üf üfle.
Oha nasıl öldün?
Bak şimdi Hydra, Youmuu üç K gold, Hydra üç bin dört yüz. dört yüz gold daha fazla. dört yüz gold'u bir tane uzun kılıç alabilirim. Yani bu elli beş A D, uzun kılıç on A D veriyor. altmış beş A D. Yani A D'leri aynı sayılır. Bunun sadece ability haste'i biraz fazla. beş ability haste o kadar önemli bir özellik değil. Stacklenince yirmi A D fazladan veriyor. yirmi A D yerine on sekiz lethality daha O P. Ve ölünce gidiyor bu. Omnivamp'ta bir s**miyor çünkü oyunda hiçbir şeyle fightlayamıyorsun. Çünkü o fightlayan char'lar o kadar O P ki Talon'u direkt A D carry teklemeye çalışırken de Omnivamp hiçbir işine yaramıyor. Lethality daha çok işine yarıyor. O yüzden Youmuu çok daha iyi item Hydra'dan. Artı olarak Youmuu'nun pasifi var. Hydra'nın pasifi iyice Tiamat'ı sadece early'de jungle dönmeyi biraz hızlandırıyor ama ona da ihtiyacı yok bence yeni bu orman hayvanıyla Talon. O yüzden bok gibi bir item Hydra.
We don't win that fight. That's a really bad fight. I think we just lost the game, Loki. Yeah. Huh? What the fuck? What? <laughs> Huh?
Öldü mü? Nice. Okay. Aa. Aa. Ne yapıyorsunuz? Aa.
Oh god. I'm dead now, hundred percent. Oh. No, no. Oh no. Oh. Oh. <laughs> Shit. <laughs> Stop.
No! Yeah. <laughs> I knew it.
Oh, we actually killed them. Okay.
Nice one. He will try to flash out, yeah. Nice well played.
Otherwise, I probably would on rotation of wolves.
yeah, yeah.
That's unfortunate.
Okay. Um, coming top. I'm further. Maybe it's not fun. Okay.
Nice.
Nice. Uh, Wukong, I'm gonna help you push next because Wukong might come.
No, it's gone, it's gone, it's gone, it's gone.
Oğlum bu çocuk Türk mü?
But I definitely don't want to give this. I think we're for sure stronger here.
Oh, oh,
I should be fine in this realm, by the way.
Okay. Going Mord here? Mord is here. Mord is here. He's in. Nice. Going Mord together. Mord together. No flush. No flush. Nice. Dead. Well played. I have nothing, okay. I wasn't gonna go Herald here. I, I'm out of juice. Oh, maybe that guy's overextending.
I have one.
Nice, guys. Okay. Oh my god, you're nuts.
Yeah, live two, nice.
Ee, başka Aatrox her zaman güçlüydü. Darius burada. Nerede?
O Evelynn burada. Tamam burada.
Flash şifa şeyde.
Evde nehirde var.
Ya ama bak arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Böyle olmaz ki ya. Oo, uf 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 Q'yu gördün mü?
Xerath sana şimdi hayatının kickini atacağım, hazır mısın?
Olmadı ama olsun.
Dayı vallahi hiç bilmiyorsun League of Legends'ı. Ben mute'luyorum yine kendimi ya.
Siktir git ya.
Oğlum ölmüyor amına koyayım bu.
Enti abi çok iyi. Abi özür dileriz vallahi ya.
Yo, özür dilenecek bir şey yok. Ben ben özür dilerim. Ben buradan bir takım çıkar diyerek ben özür dilerim. Sen kusura bakma.
Biz de, biz de oyun oynuyoruz.
Oğlum bak. Malphite, İlker. Arkada A D carry'i öldürmemiz gerekiyor. İlker dört yüz kırk dört. A D carry'i öldürmemiz gerekiyor. Oyun bitti. Amını sikeyim.
Da kamufle oldu, bir şey oldu orada.
Es çerez kolay. Yarrağımı kolay. Amına kodumun yasuosu. Götünden siktim senin. Mitte var ya, karım yaptım seni. Karım karım. Lane'de adım ileri atamadın. Karım oldun. Karım karım. Götünü basur ameliyatı olana kadar siktim lan ben seni. Sen kimsin lan köpek? Nasıl ez lan? Nasıl ez? Adım atarken böyle korkuyordu adam. Diyordu ki ileri adım atsam mı diye düşündürüyordum. Aklı verdim ben sana. Mantı beyni öğrettim lan sana.
Ya bu oyunun annesini avradını sikeceğim ya en sonunda.